Şimdi Mustafa abicim, şimdi bağ budamasını, üzüm budamasını bilmeyen arkadaşlar için bize şimdi bir anlatır mısın?
Şimdi öncelikle
Bilmeyenler de ben de bilmiyorum, öğreneyim.
alta gidenleri bir kere aldık. Yanlara gidenleri aldık. Yukarı gidenleri bırakacağız. Şimdi şunu iki tane burada dal var. Biri genç dal, biri yaşlı dal. Ya bu daha önceki geçen seneki erkek dediğimiz, şurada dişi dediğimiz. Bunu bırakıyoruz. Şunu alıyoruz.
Hı.
Ve bundan da üç göz bırakıyoruz.
Üç göz bırakıyoruz.
Hepsi bu.
Kenarlarını aldık.
Ama işte herkes bunu yani bağcı olanlar bilir de
Bilmeyenler için,
bilmeyenler için biz ancak bu kadar.
bilmeyenler için gene küçük bir bilgi olsun böyle. Benim gibi bilmeyenler için.
Şimdi şeyimiz
<laughs>
mesela şu.
Heh, şöyle geleyim.
Şöyle gösterdiği zaman burada şunu alıyoruz. Şunu bırakıyoruz.
Kalın dalı aldık.
Evet.
Oradan da üç, iki, üç göz bıraktık.
Kalın, kalındığı değil. Geçen senekini alıyoruz.
Geçen seneki.
Bu senekini bırakıyoruz.
Ha. Eskiyi aldık.
Hı, eskiyi alıyoruz. Zaten renginden belli olur. Biri siyah olur, biri sarı olur. Şunu gibi böyle sarı olur.
Ha, bu sarı, evet. Diğerleri de şöyle gibi.
İşte bak mesela şurada.
Şu. Ha, şu.
Bak şuradaki taze, şuradaki şey eski olan, yaşlı olan.
Hmm. Evet, evet, evet belli. Tamam. Demeseydim ben bunu bilemezdim. Şimdi deyince daha dikkatli olacağım işte.
Ya şimdi iyi bir şey olsa yani e, büyük bir çubuk olmuş olsa orada daha rahat görünür. E, olmuş olsa da birininkini burası göstersek.
Bunlar daha iki üç, üç senelik çubuklar bunlar. Küçük, daha yeni.
Tabii tabii. En az bir şöyle bir on yıllık falan olmuş olsa daha rahat olur.
Tabii gövdesi kalınlaşacak.
Evet evet.
Yine aynı şekilde eskileri alıyoruz. Gövdesi koyu renkleri. Şu mesela yeni. Gövdesi sarı belli.
Bunu bırakacağız.
Şimdi, şimdi bak söyleyince dikkatime geldi şimdi o da. Onun da yanlarındaki ufakları alıyoruz.
Bak mesela şu işte. Bak şunu alacağız.
Hmm.
Şunu bırakıyoruz.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, öğrendim.
Şunu şunu da bırakalım.
Artık bağ budayabilirim Mustafa abi.
Bir bu da can bir şey olmaz ya. O zaman bir şey olmaz.
<laughs> Öğrendik. Bak ceviz koymuş buraya birileri. Bir karga gelmiş herhalde. Buraya ceviz ceviz gömmüş.
Şey, ağacımızın
<laughs>
oradan çıksın ya. Yiyeyim deme ya.
Toprağa, toprağa gömelim değil mi?
He,
Evet. Eskileri aldık. Evet. Bak biraz önce dikkat etmiyordum. Hepsi benim için aynıydı. Şimdi sen söyleyince siyahla sarıyı şimdi fark edebiliyorum.
Şimdi şurada bir tane daha çıkmış olsaydı biz bunu bırakacaktık, onu, onu alacaktık.
Hmm. Şu küçükleri alıyor muyuz şunları?
Onlar şöyle saate gidiyor.
Onlar da ha, komple gidiyor.
Komple gidiyor.
Ha, komple keseceğiz onu.
Bak şöyle göz var. Bir, iki, üç göz diyorsun, bırakıyorsun.
Ha, gene kestik oradan.
Tamam. Çubuklar kele döndü.
Ee, kuşa döndürdük.
<laughs> Kuşa döndürdük valla.
Şunu sok ya şöyle bir yere.
Onu ekeceğim ekeceğim. Heh. Cevizi de ektik oraya bu arada. <laughs> Ay Mustafa abi. Evet.
Bak şunu alıyorum. Şunu bırakıyorum.
Vallahi öğrendim. İyi ki de gelmişim. Seneye Allah nasip ederse
Tekrar budayacağız.
İnşallah.
O zaman daha rahat ortaya çıkar.
O zaman evet.
Bunlar da daha sonra toplanacak.
Mesela bu çıkardığımız çubukları toprağa gömsek olur mu Mustafa abi?
Tabii şimdi bunu önce şunu şey yaparsın. Suya koyarsın.
Hı hı.
Bir beş altı gün durur. Ondan sonra toprağa gömeceğin şuraya kadar.
Aa, onları ben o zaman çoğaltayım öyle.
Şöyle bir, iki, üç tanesini istersen çoğalt yani.
Aa, çok iyi tazelerini değil mi? Taze mi bu?
Ben o zaman sana şey bırakayım da.